MaçVVakti kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün full kadroyuz. Full kadroyla Fener maçından çıktık. Antalya'da bizi üzdüler diyelim. Antalya Spor'u destekledik. Çünkü bugün Burak'la öyle güzel sevinçler yaşamıştık ki kursağımızda koydu Fenerbahçe. Yazıklar olsun. Onur'un zaten oturuşunda belli görüyorsunuz. Şimdi trabzonspor Beşiktaş derbisiyle, derbiciyle beraberiz. Çünkü Trabzonspor büyük takım değildir. Beşiktaş'tan ötürü büyüktür.
Ben bunu bir hakaret sayarım.
Ben bugün iki küçük takımımızın maçını izlemekten gayet zevk alacağım.
Trabzon ülkemizin güzide takımlarından biridir yani.
Boş yapıyorsunuz. Arkadaşlar maç hakkındaki fikirlerimize skor tahminine geçmeden önce katıl üyeliği olaraktan kanalımıza üye olabilirsiniz, katılabilirsiniz. Hem bizlere destek olmuş olabilirsiniz hem de Avrupa Ligi, Konferans Ligi ve Şampiyonlar Ligi olaraktan katıl üyeliğini alabilirsiniz. Discord'dan, sosyal medyadan bizlerle iletişime geçme, iletişimde kalma fırsatını sizlerle yakalayabilirsiniz.
Şimdiden Şampiyonlar Ligi'ne hoş geldiniz arkadaşlar.
Şampiyonlar Ligi'ne hoş geldiniz.
Çok teşekkürler.
Konferansta olanlar dışlansın. Bu dışlayın bunu. Biz her zaman Şampiyonlar Ligi'ndeyiz.
<laughs> Doğru. Sen Icardi'cisin oğlum.
Evet,
Biz kardeşim.
Sen Şampiyonlar Ligi'ndesin.
maç hakkında ne düşünüyorsun? Söylemiş miydin fikirlerini?
Kardeşim maçı 3-0 kazanacağız diyorum. Sözü sizlere bırakıyorum.
Burak.
Ben sadece şunu diyeceğim. Haydi haydi gol haydi Trabzon. Trabzon. Haydi haydi gol haydi Trabzon. Trabzon. Başka hiçbir şey demeyeceğim.
Skor tahmini ver.
Trabzonluyuz.
Skor tahmini.
Sonuna kadar Trabzonluyuz. Bugün Trabzon 2-1 gibi kazanır. Zor bir maç olacak. Beşiktaş gerçekten iyi bir takım. Zorlanacaktır ama 2-1 kazanacaktır diye düşünüyorum.
Ben de arkadaşlar Fenerbahçe az önce kazandı. Zor da olsa kazandık. İyi oyun yoktu ama hani Fener'in kazandığı haftada ben çok rahat oluyorum yani. Bu maçın neticesi falan. Elbette Beşiktaş'ın puan kaybetmesini isterim de. Ya objektif bir şekilde arkadaşlar, yanlış anlamayın. Her şey olabilir. Her şey sürpriz olabilir. Beşiktaş böyle bilmiyorum daha iyi olabilir. Ama Beşiktaş beni bu sene korkutan bir takım değil. Yani üzülerek söylüyorum bunu. Şu anlık değil ama yanılabilirim.
Aha geliyor lan. Rashica ne yapıyorsun?
Hemen skor tahmini vereyim. <coughs> Trabzon yeni transferleriyle bugün etkili olabilir.
Faul mü?
Güzel transferler yaptığını düşünüyorum. Galatasaray maçında facia yaşadık ama bu hafta bir facia daha yaşayabiliriz. Beşiktaş faciası yaşayabiliriz. Teşekkür ederim. Skor tahminimde 2-0 Trabzon kazanır.
Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda hepinizi bekliyoruz. Hoşça kalın, Allah'a emanet. Hadi lan Rashica.
Yok yok, ondan bir şey olmaz.
Hadi lan. Rebic.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Rebic. Vur lan Gedson.
Oo, çok tehlikeli.
Gedson kaleye vursana Gedson ya.
Bence zaten kaleye vurdu.
İçeriye açtı ya.
Sen bir rahat ol ya, atamazlar o kadar bu arada.
Sen bir rahat ol, relax, relax.
Ulan Cenk müthiş topu bıraktı ya. Ulan ya şu pozisyon kaçar mı oğlum? Şu pozisyon atmanız lazım Gedson ya.
Yalnız iyi düşünmüş bence aşırtma. Çok iyi geliyorsun.
Araya. Elimde çay var, tekrar uyarıyorum, tekrar uyarıyorum.
Oğlum gol atmayın.
Sen rahat ol lan. Gardi çok iyi.
Elimde çay var, gol atmayın.
Onu Al bunu!
Allah! Ananı sikeyim! Ananı sikeyim! Haydi haydi gol haydi!
Onuachu. Trabzon, Trabzon.
Trabzon, Trabzon, haydi haydi gol haydi!
Haydi haydi gol haydi. Trabzon, Trabzon.
Trabzon, Trabzon, haydi haydi gol haydi!
Haydi haydi gol haydi. Trabzon, Trabzon.
Aldın bunu da aldın.
İkinci pandik faciası oğlum.
Sen az önce Antalyaspor bize gol attığında ne yaptın kardeşim? Gel sana bir öpeyim.
Kardeşim çayıma dikkat edersen çok sevinirim tekrardan söylüyorum.
Aslanım benim, böyle böyle böyle. Böyle böyle gelir, böyle böyle. Bu onuachu var ya. Bir şey işte.
Ama
Bir şey işte.
gol yedik diye üzülme, yaşandı diye sevinsin. Hayat böyledir. Öyle değil mi? Hayat böyledir. Gol yiyebilirsin, gol atabilirsin.
Ne o?
Hayat böyledir.
Oğlum ne oldum demeyeceksin. Ne oluyor lan diyeceksin.
Aynen. Ne olacaktım ki diyeceksin. Anladın mı?
Aynen, ne olacaktı ki diyeceksin.
Ama onuachu çok güzel vurmamış mı?
Mükemmel bir orta ya Enis Bardhi'nin.
Hiç offside falan. Kole'nin hatası. Farkında mısın? Pozisyon hatası.
Enis Bardhi'nin de harika ortası gerçekten mükemmel. Sungur Bey, siz ne düşünüyorsunuz?
Köşe vuruşa mükemmel vuruş. Köşe noktaya.
Yorum?
Arkadaşlar.
Moralim sıfır, sıfır, sıfır.
<laughs> 0-0. Arkadaşlar şu an Kartal çevirme konuşuyor.
Aynen.
Manşet Kartal çevrildi.
Yarın öğlene kartal çevirme var.
Kartal çevrildi. Konuş Kartal.
Yarın öğlene kal. Yansın Ede asıl.
Ama bir dakika, bir dakika, bir dakika. Haksızlık var. Haksızlık var. Zürafayı koymuşlar forvet amına koyayım. Topu atıyorlar kafa vuruyor. Topu atıyorlar kafa vuruyor. Bu zürafayla eşit oynamıyoruz. 2 metre boyu var bu adamın. Bunu çıkardın eşitlenek.
Önlem al. Açtırma orta.
Kardeşim biz yıllardır
Boyu kısa.
Bana ne?
kara bambu var sizde.
He.
Biz de adaletsiz yarışıyoruz.
Güç.
Oğlum ayıp, bir daha çay içmeyeceğim lan. Oğlum Karadeniz'e para kazandırmayacağım.
Ben az önce forma değiştirdim kardeşim. Bir şey yaradı, sen de yapabilirsin.
Bir şey diyeyim mi Onur? Az önce bir canım sıkkındı Fener maçından sonra bir keyiflendim.
Aynen aynen. Bir kendime geldim. Bir kendime geldim.
Bir keyiflendim, keyfim yerine geldi.
Kendime geldim. Fener'in koyduğu gün akşamına Beşiktaş'ın mağlup olması gerçekten çok sevindirici.
Kardeşim biz kazandık mı bu hafta? Biz kazandık.
Oo, biz rahatız.
Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok.
Peşin satan veresiye satar kardeşim.
Aynen öyle. Kartal'ı da çevirdik. Doğru mu?
Aynen öyle.
<laughs> Sıkıntı yok.
<laughs>
Son gülen iyi güler gobeller.
Hadi bakalım.
<laughs>
Biz daha çok güleceğiz oğlum işte. Daha çok güleceğiz biz.
Aynen öyle. Eli gördün mü mesela sen?
Oğlum o ne lan?
Ananı arvadını Rozi'ye koş. Aha kale boş.
Oo.
Rozi'ye vursana lan. Lan kale boş koş işte. Lan şut.
Oo.
Ya kale boş ya.
Sana bir şey diyeyim mi?
Bu çöpü oğlum, biz bunu bilerek almadık.
Ya bak sana bir şey diyeyim mi? Bu Mert Günok bunu geçen haftalarda da yapıyor. Bu manyak bir şey ya. Bu deli bir şey. Bunu tutun.
Mert Günok'un özelliği çok iyi zaten.
Vallahi mükemmel atıyor ya.
Ayağı çok iyi oğlum adamın.
Oğlum zaten gole çevirseler asist kralı olacak ya.
Manyak bir şey ya.
Doğru da. Yalnız Rashica pozisyonu mahvetti Sungur.
Ya Rozier'in önüne geçti. Topu aldı mal gibi kullandı.
Bu adam çöp oğlum, biz boş yere verip salmadık o adamı.
Sen de fırsat kovalıyorsun ha.
Raşit atacak, bu da susacak.
Fırsatı kovalıyorum tabi.
Bir şey diyeyim mi? Onuachu attı ya da.
Oğlum Karagergedan girerse işler değişir.
Sana bir şey diyeyim mi?
İşler değişir.
Onuachu ya da Ryan Bania attı beyler. Kahin geliyor.
O zaman yine haydi.
Sen kahin misin?
Haydi haydi gol haydi. Trabzon, Trabzon. Haydi haydi gol haydi. Trabzon, Trabzon. Haydi. Allah gol gol gol. Haydi haydi gol haydi.
Hadi gol hadi.
Trabzon, Trabzon. Haydi haydi gol haydi.
Hadi hadi gol hadi.
Trabzon, Trabzon. Sarpadı. Sungur'u yırttık. Beşiktaş yırttık. Beşiktaşlı dağılıyor. Beşiktaşlı mahvoluyor, yerlerde sürünüyor.
Evet Sungur.
Anan arvadını kapalım şu maçı.
Beşiktaş da dağıldı ya. Manşet.
Oğlum Trabzon'dan 2 gol mü yenir lan? La oğlum.
Oğlum bir gol bastı nasıl oynanıyor oğlum şu gol bastı ya. Vallahi keyiflendim ya. Onur ya. Bir şey soracağım sana. Gel gel. Bir şey sorabilir miyim? Bir şey sorabilir miyim? Elime teklif edecek gibi oldum bir an. <laughs>
Ne?
Bir şey sorabilir miyim? Ya ben 40 dakikadır maç izleyemiyorum da. Rashica bek kovaladı mı ya? Bana bir söyleyebilir misin? Rashica bek kovaladı mı ya?
Oy. Oy Beşiktaş hiç güleceğim yoktu Beşiktaş. Oy. Gel.
Beşiktaş da olmazsa vallahi.
Gel seni bir öpeyim. Aslanım benim.
Beşiktaş da olmazsa dünümüz şenlenmeyecek kardeş.
Dayan yüreğim dayan. Dur.
Küçük bir sorun var. 5 olur mu lan?
Ya.
Sen 3-0 dedin ya maç başı. 3-0 olacak, sen rahat ol.
Oğlum 3-0 olur.
Sen rahat ol.
3-0 olur.
Oğlum az atın lan. Allahsızlar az atın.
3 olur.
Buldunuz tabi garibanı.
Yalnız pozisyon hakkında hiç konuşmadık ama arkadaşlar ben pozisyonu gördüğüm kadarıyla Beşiktaşlı'dan <laughs> aynen ben de.
Ben sana bir şey diyeyim, ben sadece top kaleye girdi ya. <laughs> Benim için önemli olan o, hiçbir şeye bakmadım yani.
Hani ben de bilmiyorum şu an tamamıyla tahminlerimden yola çıkarak söyleyeceğim.
Galiba bir hata vardı orada.
Sanki Beşiktaşlı bir oyuncunun ayağına sekip kaleye mi döndü?
Olabilir.
Acaba mı?
Olabilir.
Bilmiyorum.
Görürüz onu bir daha ama önemli olan topun kaleye, pardon Sungur'a girmesiydi arkadaşlar.
Bilmiyorum.
O yüzden çok da önemli değil yani.
Kardeşim ben nasıl girdiğini gördüm, anlatayım.
Anlat bakalım.
Bakasetas bir koydu bak.
Hissettik değil mi?
Hissettirdi sapladı.
Aynen ben dedim oğlum.
Hissettirdi sapladı.
Tamam isim olarak bilemedim. Onuachu'ya da Ryan bana pozisyon güzel oldu.
Doğru. Ama gene golü çağırdık.
Sen kain misin?
Golü çağırdık gene farkındaysan.
Sen kain misin?
Bakasetas bir koydu topa, kimseye çarpmadan Mert'in ayakları arasından gol oldu.
İyi oldu. Güzel oldu.
Keyiflendik. Keyfe keder bir gol oldu.
He.
Hayatımda bu kadar yıkıldığımı hatırlamıyorum.
Eşek ölecek de gülecek.
Ya şuraya bir şey kötü diyorsun bir de
<laughs>
<laughs>
bari.
Neden aklına geldi yavrum?
Şuraya bir şey kötü diyorsunuz bir de. Buraya bir saplar oğlum.
Onur bir an şöyle kucağıma aldım ama elime teklif edecektim de zor kaçtı elimden.
Oy oy.
Lan Beşiktaş. Şu maçı kazanıp da şunları göt ettir. Sana
Mükemmel.
Sungur ne diyordun oğlum? Son gülen iyi güler diyordun.
tamam oğlum güleceğiz, daha maç bitmedi. Top yuvarlak.
Oğlum biz hala güleceğiz. Sen rahat ol. Biz daha çok güleceğiz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Çevirme var.
Sungur seni şöyle çevirerek başta kartalı çevirdik.
Seni elimi de su elinden tuttum ben ayağını tuttum.
<laughs> Vallahi bak. Mevlana gibi biliyor musun?
Aynen.
Şöyle çevirerek seni.
Kartal çevirme amına koyayım. Vallahi yapabiliriz lan onu.
Aynen. Kafa ne diyorsun?
Şimdi Allah'ını seversen yapak onu. Ben ayaklarından tutayım, bu ellerinden tutsun, seni çevirek böyle.
Aynen sen şöyle yan dururken kartalı çevirdik. <laughs>
Aynen aynen. Yarın öğlene kartal çevirme var bir de.
<laughs>
<laughs>
Daha oynanacak ilk yarının sonunda.
Sen şöyle yan duruyorsun mesela, hayal et şöyle, tamam mı? İkimiz şöyle kollarla ikimiz ayaklarını tutuyor, şöyle kameraya bakıyor.
Aynen aynen.
<laughs> Kartalı çevirdik diye.
<laughs> Sana bir şey mükemmel kapak olur ya.
Alttan da alev emojisi koyduk sanki kuzu şiş falan böyle şey yapıyorlar, çeviriyorlar.
Aynen aynen. Şey Recep İvedik'in götüm yanıyor gibi.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Aynen. Burada da götüm yani.
3 geliyor oğlum.
Ananı Ona vallahi çok özür dilerim, küfrettim ama.
Aa direkten döndü. Bastı kaçtı oldu ya.
Bir şey değil mi Onur? Yani yılın golü olabilirdi.
Kim vurdu? Onuachu mu vurdu?
Görmedim.
Geçen sene bir Abubakar'ın golü vardı bilir misiniz? Bu böyle bir golü vardı.
O nasıl bir şuttu lan?
Kim vurdu lan onu?
İlk yarıda bitti bu arada.
Direğin sesi buraya geldi.
Bakasetas, Bakasetas.
Bakasetas değil, uzun saçlı bir
O değil lan, kara.
Kara bir şey miydi?
şeydi lan.
Onuachu'ya da Mendy vurdu.
Mendi miydi neydi?
Mükemmel bir şuttu.
Oğlum ha şov vurdu lan.
Mendy.
Mendi mi lan? 3 olaydı ne güzel olurdu. Bakayım.
Mendy çok güzel vurdu.
Oy!
Allah. Arkadaşlar ilk yarı bitti, kalbim küt küt atıyor.
Mendy.
Kartalı çevirdik arkadaşlar ilk yarı itibariyle.
İkinci
Yarın öğlene Kartal Çevme var.
yarıyı izlemek istemiyorum herhalde, kalbim dayanmaz, 4'e 5'e gider gibi bunlar aç köpek gibi saldırıyorlar. Hamsi dediler, vahşi çıktılar. Ya kalbim acıyor şu an. İkinci yarı görüşürüz.
İkinci yarı görüşürüz. Daha çok gırgır olacak arkadaşlar.
İkinci. Aynen öyle, daha bu 3'e 4'e gidecek.
Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda daha çok gırgır olacak. Bana da sıra gelecek.
<laughs>
Buna da sıra gelecek. Rahat olun.
Beşiktaşlar üzülmeye başladı.
Eşek ölecek de üstü gülecek. <laughs>
<laughs>
Kalbim yaralı,
Devam devam. İkinci yarı görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. La burayı doğal olarak al.
gönlüm yaralı, en güzel yarınlarda siz açtınız yaramı.
Allah'ını seversen al. Hadi lan git amına koyayım. <laughs> Bu video bitmez amına koyayım.
Ben gidiyorum.
Dışlarıyla kenara geliyor.
Sizin kara gergeden geri de atarım 3 tane.
Ya sen bir rahat ol hele.
Sana bir şey diyeyim mi? Trezeguet de girdi.
Onun yerine.
Ya
Ben sadece bu kadar diyorum. Trezeguet de girdi. Sadece bunu diyorum. Gerisini siz anlayın. Oo.
Of pasa bak. Offside var mı?
Ama offside olabilir de. Trezeguet. Hadi vur artık.
Şut Mert ve top dışarıda, korner.
Nasıl kaçırdın onu ya?
Offside yokmuş ya.
Kullanacak Trabzon.
Oğlum.
Nasıl kaçırdı onu ya?
Sessizliği duydun değil mi?
Çok hızlı çıktılar.
Ya o bizim...
Nefesimi tuttum ama olmadı.
Abi vallahi yazıklar olsun Trabzon ya. Şu karşıdaki takıma senin 10 tane atman lazım ya.
Beşiktaş yarı alanına.
Offside var mı? Yok be.
Offside'de abi nasıl kaçırdın ya?
Sana bir şey diyeyim mi? Tam çizgiden çıkmış ha.
Ben offside diye pek heyecanlanmadım da.
Ya ben sana bir şey diyeyim mi? Trezeguet hızlı adam. Yetiştirdi ya.
Yapması gereken ne biliyor musun? Yerden hangi köşeye vurduğunun bir önemi yok. Herhangi bir köşeye vur yerden.
Çok kötü.
Goldü bu.
Şut kalitesi çok kötü.
la yukarıda
Kötü kötü kötü.
Yakışmadı.
adam bomboştu, verse goldü la.
Onu orada bassa da olurmuş da.
Trezeguet'e yakışmadı.
Ne oluyor lan?
Yükseltti topu.
Golü aldı.
Aa!
Vur lan! Gol lan!
Bir şey diyeyim, faul verilebilir gol öncesi.
Faul verdi, faul verdi.
Verdi faul. Net faul var bu arada.
Onur gene Koli lan.
Aynen. Yalnız o kontrolü Abubakar yapamaz.
Allah Allah.
O nasıl gol oğlum? O nasıl kontrol, o nasıl bir gol vuruşu, yapma.
Koli vallahi artık yeter, yapma şunları ya. Kendin gibi ses stopersin.
Ama faul var ya. Her türlü faule dönecek ama.
Ya ben net görmediğim için bir şey diyemeyeceğim.
Oğlum adamı enseye şöyle bastı ya.
Bakmamız lazım.
Sonra biraz daha orada bir galeyan oldu. Savunma anlamında demiyorum da hücumsal anlamda. Bak oğlum bu ne?
Bu ne boğmuş oğlum adamı, bak hele Eren'e ne yapmış?
Bak adam boğazını boğmuş. Sana bir şey diyeyim mi? Vara gitsin kırmızıya döner ha. O nasıl bir hareket abi?
Sonra top almış gol atmış zaten. Adam düşürmüş önce.
Aynen öyle. Ya gol iptal garanti de. Bu ne ya? Şu ne ya? <laughs> Geber diyor ama.
Koli iyi topçu falan diye oğlum, lafımı geri alıyorum. Oy!
Offside yok, offside yok. Trezeguet beni şaşırtma.
Basın kaliteye bak.
İçeride bomboş. Verdi. Ve gol be!
Oy be, oy be, gol be, yat be.
Gol be! Gol be!
3-0 lan, 3-0.
Allah'ım gol be! Gol be!
Kartal, Kartal bu şakaya gelmez lan.
Gol be!
Şakaya gelmez kara kartal lan bu.
Gol be!
Kara kartal şakaya gelir mi kara kartal?
Bir şey diyeceğim. Ben Trezeguet giriyor ve siz anladınız demiştim arkadaşlar. Trezeguet abi boru değil yani.
Oh, bir şey diyeyim mi? Trabzon hakede hakede Beşiktaş'ı eze eze sahaya dar etmiştir net bir şekilde. Doğru mu? Abi hiç top oynatmadı ya.
Burak kol bastı oyna da izleyeyim ya Allah'ın seversen.
Hiç topu kol bastı vallahi seni küçük ama da bilmiyorum ki lan.
Benim için lan. Hadi lan. Hadi lan bir de ya oyna lan.
Vallahi bilmiyorum.
Hadi ben daha istiyorum.
Nasıl oynanıyordu?
Oyna.
Orhan Tepe.
Boş ver.
Haydi haydi gol haydi Trabzon. Trabzon. Haydi haydi gol haydi. Hiç dans etmeyi de beceremem biliyor musun? Dur yeni dans buldum. Haydi haydi gol haydi.
Oo. Oo.
Trabzon.
Oo.
Trabzon. <laughs>
Trabzon gol bastısı, Trabzon gol bastısı.
Trabzon. Gol bastısı.
Alınacak bir intikam var.
Dur oğlum.
Geçen seneyi hatırla. Geçen seneden bir kaydı arkadaşlar. Fenerbahçe Trabzon geçen seneki maçı izleyin. Bana yapılanları görün. Ben bunları niye yapıyorum anlarsınız.
Cebe kaldı oğlum, dur yeter. <laughs> Yeter. Abartmayalım. Ama gerçekten bak vallahi Sunur yemin ederim.
Bunu?
Çok ciddi söylüyorum bunu. Beşiktaş gerçekten oynarsa herkese Beşiktaş'ta överiz lan. Şanssızlık oldu falan deriz.
Tabii canım. Tabii ki.
Ama yemin ederim bak arkadaşlar siz de izlediniz.
Rezalet.
Trabzon eze eze kesinlikle hak ederek 3-0'lık şu an üstünlüğü sağladı.
Hiçbir varlık göstermedi. Doğru, doğru.
Sonuna kadar hak etmiştir. Mükemmel top oynadı.
Doğru.
Beşiktaş'ın hiçbir etkinliği yok abi.
Doğru.
Beşiktaş ben ilk defa bu kadar kötü izliyorum.
Doğru.
Bu sezon özelinde.
Doğru.
O yüzden kardeşim senin yerinde olsam vallahi ben nasıl isyan ediyorum.
Sumur. Kardeşim sen kain misin? 3-0 dedim, 3-0 oldu.
Dur dur daha o 4'e 5'e gidecek.
Oo, yalnız bir tarih skor çıkmaz mı lan?
Edin Visca.
Vallahi olabilir çünkü artık hani 3-0 olduğu için bence Beşiktaş'ın umutları da bitti.
Aynen öyle.
Üzüldüm lan ben. Bak bu adam hak etmiyor.
Gel. Bir şey diyeyim.
Vallahi hak etmiyor.
Gel bir kere sarılalım kardeşim gel.
Bu adam taraftar oğlum.
Gel sarılalım. Kardeşim ben.
Kovalıyordu savunma arkası koşuları.
Kardeşim de vallahi aslan kardeş. Seyirci, seyirci. <laughs> Dinle burayı dinle. Bu adam taraftar.
Trabzonlu kardeşlerim.
Sonuna kadar Beşiktaşlı. Bunun damarını kessek bir tarafından beyaz şuradan da siyah akar. Bu adam böyle Beşiktaşlı.
Akar, yapar o olur.
Sonuna kadar seviyor, destekliyor. Biz de tabi arada bir gülelim, eğlenelim diye dalga geçiyoruz ama yani Beşiktaş sana yazıklar olsun, şu adamı bile üzdün lan.
Tabii ki, tabii ki.
Sungur üzülme diyenler bir like'a bassın. Trabzon, Beşiktaş'ın ve Sungur'un adeta içinden geçti Johnny diyenler bir daha like'a bassın.
Trabzonlu kardeşlerim ve diğer güzide kulüplerimizin Fenerbahçelisi, Galatasaraylı kardeşlerimiz, lütfen videoya beğeni, kanala abone olmayı unutmayın. Maç hakkındaki fikirlerinizi mutlaka belirtin bize. Maç 3-0, daha neler olacak çok merak ediyoruz. Gidişat iyi değil, tarihi bir şey çıkabilir. Ama siz videoyu beğenmeyi unutmayın, bizi takip etmeyi unutmayın. Çok gırgır, çok şamata devam edecek.
Lan yolunu söylüyor.
Evet Sungur, ne düşünüyorsun? Duygularını alalım.
Hazırlanıyor bir yandan Beşiktaş'ta.
İncinmişsin dedi. Okumuş kadın, okumuş topçular. Hayatını s**k diyemedi, incinmişsin dedi işte yani.
Kullanacak
İncinmiştik. Yani
Anam kafamı vurdum.
incindik.
İncindin. Ama incitti Trabzon'da. İyi incitti.
İncitti, incitti, incitti.
İncindik.
İyi incitti.
Bir şöyle bir cızık attı buralara böyle.
Doğru.
İncindik.
Oy oy. Beşiktaş nerede? Ararım, sorarım.
Enis Bardhi kontrol.
Dur.
Ararım seni her yerde.
Penaltı, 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 penaltı mı gol mü? Penaltı mı gol mü?
Sorarım ıssız gecelerde. Beşiktaş nerede?
Gedson.
La korner ya.
Korner olması lazım mı ki?
Ayağının ucuna değiyor ya.
Sonrasında Rozier'in ortasında top böyle dışarı gitti.
Tüh, Beşiktaş'ın hakkını yediler.
Aynen abi, Beşiktaş linçleniyor.
Hakemler, TFF, herkes bir olmuş.
TFF Saray, TFF Bahçe.
Beşiktaş şampiyon olamasın diye.
Yani bu kadar olmaz ya, bu kadar.
Şike var oğlum. Trabzon ele geçirmiş hepsini.
Oğlum yazık değil mi lan, orada emek var. Orada alın teri var. Yazık değil mi lan bu Beşiktaş'a, bu kadar oyun oynuyorsunuz siz?
<laughs>
Omar Colley, Enis yükseldi.
Biz yarrağı yedik.
Masuaku. Salih arkasına doğru.
Ve maç 3-0 devam ediyordu.
Sungur inim inim inliyordu.
Trabzon'un yıktığıyla dıktığı bir oluyordu.
Sonun yıktığıyla dıktığı bir oldu.
Aa Bahtiyar gidiyor oğlum, hadi söylesene. Kodu adı Bahtiyar. <laughs>
Geçiriyor önümde Trabzon Bahtiyar.
Arkadaşlar, hayatımda Beşiktaş maçını izlerken hiç bu kadar Yerin dibine girmemiştim. Utanç duymamıştım. Yazıklar olsun. Yani Beşiktaş Jimnastik Kulübü bıkmış çıkmış, Beşiktaş Jimnastik kabilesi gelmiş. Onlar da 3 yiyor, 5 yiyor, 4 yiyor. Ya yönetim. Ya sen bize ne yaptın ya? Allah aşkına oğlum şu takım gelip de Trabzon'dan nasıl 3 tane yiyor ya? Lan ANÇ mi ONÇ mi? Kimsen oğlum, çık konuşma yap lan OÇ.
Gedson.
Allah rızası için çık, ben istifa ediyorum de lan.
Colley.
Ne olursun çık istifa ediyorum de, yazıklar olsun sana ya. Oğlum 82 dakika olmuş, ilk isabetli şutumuzu yeni çekmişiz lan.
Little.
86 dakika olmuş, ağzımı yeni açıyorum lan.
Bir daha Masuaku'ya.
Bir top oğlum, bir gol attık, o da şey faul lan.
İyi pas. Masuaku.
Adamı gırtlaklıyordu çocuğu.
Savundu onu.
Yani başka gol atamayacağız ya, başka gol atamayacağız ya.
Masuaku.
Haklı bir isyan.
Colley.
Elinde mızrak götünde yaprak olan adamları takıma dizdiniz, adam boğuyor, adam boğayarak gol atıyorsun.
Masuaku ortaladı. Uğurcan çıktı ve çok
Haklı bir isyan.
Ya
rahat bir
Sungur haklıdır.
vallahi billahi şu formayı çıkartacağım, yırtacağım formayı ya.
Yok yok. Yok, olmaz olmaz.
Moralim çok bozuk, dakika 87 olmuş da abi 82'de ilk isabetli şutumuzu çekmişiz oğlum.
Kötü kötü bir gün. Kötü gün. Beşiktaş'ın kötü gün.
Çok kötü bir gün Beşiktaş için. Taraftar hak etmiyor bunu. Ben taraftara üzülürüm her zaman.
Hatırlanmak istenmeyecek bir gün.
Colley.
Böyle bir maç yaşanmadı.
Ama mesela bu da bizim için de güzel bir an oldu
Trabzonspor
Ya da yaşandı bitti saygısızca falan yani.
mesela. <laughs> Aynen öyle.
Vallahi hem ayranımız döküldü, hem bir şeyler de oldu arkadaşlar.
Tatsız olaylar yaşandı.
Tatsız olaylar da yaşandı.
üst üste kez kazanmış olacak ligde.
Yani 3 tane yiyeceğimize keşke başka şeyler yeseydik yani.
Maç böyle giderse Beşiktaş'ta ilk yenilgi. Ve Volkan Bayarslan son düdüğü çaldı. Trabzonspor
Trabzonspor tebrikler. Mükemmel oynadın ya.
Beşiktaş'ı 3-0 mağlup ediyor.
Harika oynadı. Gerçekten harika oynadı. Öncelikle ben önce Burak'ın yorumunu alayım. Sonra ben kendim yorum yapayım. En son Beşiktaşlı arkadaşımız Sungur bugün yaralı.
Olur.
Gönlü yaralı.
Arkadaşlar bugün Trabzon gerçekten hak ederek eze eze yendi. Zaten bunu maç içinde de söylemiştim. Beşiktaş hiçbir şekilde varlık gösteremedi. Ben bunu Beşiktaş'a hiç yakıştıramadım. Yani ben büyük kulübüm. Galatasaray, Fenerbahçe'ye kafa tutuyorum. Hani şöyleyim böyleyim diyorsan bu kadar da rezil olmazsın. Yenilebilirsin. Yenilmek her takım yenilir illaki. Kötü oynadığı dönemler de olur. Ama hiçbir şekilde varlık gösteremedim. Abi illaki Galatasaray'da ya da Fenerbahçe'de de oluyor. Biliyorum onlara da yakıştıramıyoruz.
İlla oluyor. Geçen sene bizim mesela son maç Galatasaray geldi.
Tabii hani bunu onlara da yakıştıramıyoruz. Ben bugün Beşiktaş'a da yakıştıramadım kesinlikle. Bu da bence tamamıyla bir yönetim suçudur. ANÇ'nin hatasıdır. Beşiktaşlı taraftarlara yazık sadece diyorum. Ama bu Trabzon oğlum şakaya gelmez. Koyar geçer. Adamı böyle mahveder işte. İçinden geçer. İçinden geçti adeta. Helal olsun Trabzonspor diyorum.
Ağzı dolu dolu ne güzel söylüyor.
Ağzım dolu oğlum. Keyifliyim tabii ki. İlk başta bir üzgün.
Çıkardayım da rahat konuş oğlum.
İlk başta bir üzgün girdim.
Ağzın doluysa çıkar.
Sen önce bir çıkar Trabzon'unkini git ondan sonra.
Çıkardayım da rahat konuş.
Sabahtan beri canın yanıyor da kıvrana kıvrana oturuyor gördük.
Trabzon 2 saattir seni oturtturmuyor. Evine gidince yan yatacaksın. Onlar da biliyoruz.
<laughs> Çıkartayım da rahat konuş lan.
Ağzı doluymuş kardeşim, ne diyeyim.
Devam edeyim mi?
Neyse evet.
Baştan mı girelim?
Arka <laughs> var mı
Evet.
Buralar alacağız mı?
söyleyeceğim? Alırım.
Oralar alır oğlum.
Alırım oğlum sana.
Önce komik oldu.
Biz iyice küfürbaz bizi kanal olduk, farkında mısınız?
Vallahi iyice bozdunuz bizi amına koyayım.
Biz de bugün de dedim ki adama dikkat edeceğiz, daha azaltacağız diyorum ama.
Aynen kardeşim.
<laughs> Sen bir daha bir diyeceğim şey kaldı mı ki?
Ben hatırlamıyorum, nerede kaldığımızı hatırlamıyorum.
Sen bence yorumunu bitirdin zaten, ben devam edeyim.
Tamam. Trabzon saplar diyorum, video like atın diyorum. Başka hiçbir şey demeyeceğim.
Evet. Bugün güzel bir maç seyrettiğimizi düşünüyorum Trabzon tarafından. Trabzon gerçekten harika bir oyun oynadı. Yani çok beğendim. Yeni transferleri cuk oturmuş. Kim yaptıysa bu transferleri güzel yapmış. Daha Nicolas Pepe falan muhabbeti var. Berat var, takıma monte olur mutlaka. Şampiyonlukta da önemli bir rolü vardı. Beşiktaş'a gelirsek kabus gibi bir gün ama bence hani böyle bir günler vardır ki küllerinden doğarsın. Bazı mağlubiyetler gerçekten galibiyetten daha önemlidir. Belki de Beşiktaş için bu maç o maçlardan birisidir. Hani sezon içinde böyle kötü günler oluyor. Hatırlanmak istenmeyecek maçlar oluyor. Uzun bir maraton sonuçta. Ama berbat bir Beşiktaş izledik. Düzelmesi gerektiğini düşünüyoruz tabii ki. Trabzon'un puan almasından daha çok hoşnut olduk ama Trabzon ileride bizi de bir ürkütebilir. Bu oyun devam ederse.
İyi takım, iyi takım. Trabzon iyi takım.
Hani güzeldi. Videoya beğeni atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sungur'u dinliyoruz.
Kelimeler boğazımda düğüm gibi arkadaşlar.
Konuşsun.
Cenazemiz var.
Yani gerçekten hamsi tava yapmak için geldik. Affedersiniz. Hamsi bizim kıçımıza girdi. Yani balık içine kaçan ilk takım oldu. Yani Trabzon'da da 3 tane yemezsin herhalde. Gerçekten ya 82 dakika olmuş. İlk şutumuzu çekmişik isabetli. Yani bilmiyorum, şey diyesim gelmiyor. Vallahi konuşasım gelmiyor. Ne denebilir? Ya incindik. Gerçekten yani hayatınızı şey yapmışlar diyemediler. İncinmişsin dediler. Yani ANÇ başkanım, sana ne diyeyim ki ben yani dizdiğin takıma da sana da ben dizeceğim birazdan da neyse. Moralim çok bozuk. 0 0 moralim Beşiktaş'ın 0 olduğu kadar 0. Bilmiyorum, daha fazla konuşmak istemiyorum. Arkadaşlar dalgasını geçsin, gırgırını geçsin.
Arkadaşlar işin şakası, işin dalgası. Biz hani çok yakın arkadaşlarız. Birbirimizle böyle tatlı atışmalar yapıyoruz. Yarın bir gün Fener'e yapılır, bana yapılır.
Yarın bir gün buraya yapılır. Hani bir şeyleri fazla oldu abarttık gibi düşünmeyin lütfen. Ben zamanında neler neler yedim. Geçen sene zaten hatırlatmak istemiyorum. Yani Sungur da bize alındığını zannetmiyorum. <laughs> Üzülmüştür illa ki, zoruna gitmiştir ama.
Oğlum dalga geçeriz tabi. Tabi geçeceğiz.
Aynen.
Dalga denizde olur, balık Sungur'un içinde olur oğlum. Öyle değil mi?
Arkadaşlar.
Dalga denizde olur. <laughs> Tatlı rekabet, tatlı rekabet.
Oğlum
Beşiktaş yani bugün
Birbirimizi seviyoruz,
bir dakika, bir dakika, bir dakika.
şöyle gelelim.
şakalaşıyoruz.
Bak bir dakika. Şimdi arkadaşlara bir şey hatırlatacağım. Bizi baştan beri izleyen kemik kadro varsa küçük takıma dörtten atılır. Küçük takıma dörtten atılır oğlum.
Cane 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 işte meydane delikanlı Beşiktaş neredesin anne neredesin anne ooo.
Oğlum o Beşiktaş.
Uy, aha,
Şimdi bahsettiğiniz Beşiktaş 2 sene önceki Beşiktaş. Bu Beşiktaş jimnastik kabilesi.
Ya şimdi bir şey diyebilir miyim?
Bu kabile oğlum,
Ya bence
Biz de Fener'i yendik.
bu kulüp değil.
Fener de bizi yendi, 6
Kabile bu.
tabii canım.
attı. Siz de bizi yendiniz, 3 attınız, 2 attınız, biz yendik.
Bunlar oluyor canım.
Hep geçmişi mi açacağız kardeşim?
Yani gerek yok.
İçimize balık kaçınca hep biz geçmişten mi bahsedeceğiz?
Ya sen niye geçmişten bahsediyorsun şimdi, ne alaka yani?
Geçmişe kalırsa ooo.
Acın var anladık, tamam eyvallah.
Aynen öyle.
Ama ben bizim güzel kardeşlerimiz için, Fenerbahçeli, Beşiktaşlı, Galatasaraylı kardeşlerimiz için bugün Sungur'dan güzel bir beğeni istemesini istiyorum.
Doya doya acını yaşa bugün.
Onu kırmayacağını, onu destekleyeceklerini düşünüyorum. O yüzden bir güzel bir beğeni bence isteriz.
Kardeşlerim, arkadaşlarım, canım acıyor.
Bir fon müziği.
Canım yanıyor. Göğsüm daralıyor, olmasaydı sonumuz böyle. Göğsüm daralıyor, yüreğim yanıyor. Olmasaydı sonumuz böyle. Bir like'a basın. Bir butona basın. Trabzon bize bastı, siz de like butonuna basın. Yorumlara doluşun. Bugün dalga günüdür arkadaşlar. Beni her zaman böyle
Evet arkadaşlar.
Manşet.
yakalayamazsınız.
Manşet.
<laughs>
Manşet bugün Sungur'la taşak günüdür, dalga günüdür.
Arkadaşlar lütfen 2 saniyenizi ayırın. Bir beğeni atın. Çok önemli bizim için. Tüm arkadaşlarımız, tüm Galatasaraylı, Fenerbahçeli kardeşlerimizin önüne çıkıp bizi keşfetmelerini istiyoruz.
Evet evet.
Yani büyük bir aile olmaya çalışıyoruz sizlerle. Kanala üye olmak isterseniz katıl butonuna basabilirsiniz. Oradan Konferans Ligi, Avrupa Ligi ve Şampiyonlar Ligi üyeliklerimiz var. Şimdiden Şampiyonlar Ligi'ne hoş geldiniz diyoruz. Çok teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Maçın adamı, maçın hakkında fikirlerinizi mutlaka bekliyoruz.
Arkadaşlar bir de manşet ne olabilir ya? <laughs> Yorumlara yazar mısınız?
Manşet.
Manşeti de merak ediyoruz.
Manşet Sungur'u alıyor, Sungur yırtılıyor falan. Arkadaşlar hafta içi Avrupa maçlarında görüşmek üzere.